Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ikili sayılarda tümleyen aritmetiğini ve tümleyen aritmetiğini kullanarak çıkarma işlemi yapmayı göreceğiz. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir önceki videomuzda biz doğrudan çıkarma yöntemi göstermiştik. Ama orada da söylemiştim, doğrudan çıkarma yöntemi sadece pozitif sonuçlu çıkarma işlemlerini yapabiliyordu. Yani sadece büyük sayıdan küçük sayı çıkarabiliyorduk. Tümleyen aritmetiği ise hem negatif sonuçlu hem de pozitif sonuçlu çıkarma işlemlerini yapabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden hesap makinelerinde, bilgisayarlarda tümleyen aritmetiği kullanılarak çıkarma işlemi yapılıyor. Şimdi peki tümleyen aritmetiği ne? Ona bakalım. Bizim temel olarak iki tane tümleyenimiz var arkadaşlar. Bunlardan birincisi bir tümleyeni, ikincisi de iki tümleyeni. Bir tümleyeni şu arkadaşlar. Gördüğümüz sayıda birleri 0, sıfırları da 1 yapmak. Yani sayıyı tamamen tersine çevirmek oluyor. 0'ı gördüm, 1 yazdım mesela arkadaşlar. 1 gördüm, 0 yazdım. Üçüncü sayımız 0, onu 1'e çevirdim. 1'i gördüm, 0 yazdım. Sonra tekrar 1'i gördüm, 0 yazdım. 0'ı gördüm, 1 yazdım. 0'ı gördüm yine 1 yazdım. 1'i gördüm, 0 yazdım arkadaşlar. Bir tümleyeni bu kadar basit arkadaşlar. Tamamen birleri 0, sıfırları 1 yapma işlemi. Peki iki tümleyenin arkadaşlar, bunun iki tane yapma yöntemi var. Birincisi şu. Sağdan bakarak, yani ilk düşük bitteki 1'i buluyoruz arkadaşlar. Oraya kadar altını çiziyoruz. Burası sabit kalıyor. Geri kalanını da aynı bir tümleyeni yaptığımız gibi sıfırları 1, birleri 0 yapıyoruz. Yani şu 1'i gördüm, 0 yaptım. 1'i gördüm, 0 yaptım. 0'ı gördüm, 1 yaptım. 1'i gördüm, 0 yaptım. Burayı da aynen yazıyorum arkadaşlar. 1, 0, 0. Çok basit. Sağdan bakarak ilk 1 buluyoruz. Oraya kadar olan kısmı aynen yazıyoruz. Sonrası kısmı bir tümleyeni işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Bunun ikinci bir yöntemi daha var arkadaşlar. Hani buradaki 1'e kadar 1'i dahil mi etmeyecek miydik, edecek miydik? Böyle kafa karışıklığını önlemek için şöyle bir yöntem daha bulunmuş. O da şu. Sayıyı direkt bir tümleyeni alıyoruz. Yani birleri 0, sıfırları 1 yapıyoruz. Mesela onu da şurada yapalım. Direkt bir tümleyeni alıyorum. 1'i gördüm, 0 yaptım. 1'i gördüm, 0 yazdım. 0'ı gördüm, 1 yazdım. 1'i gördüm, 0 yazdım. 1'i gördüm, 0 yazdım. 0'ı gördüm, 1 yazdım. 0'ı gördüm, 1 yazdım. Sonra bu sayıyı arkadaşlar 1 ile topluyoruz. 1 ile 1'i topluyorum. Ne oluyordu arkadaşlar? 2'nin karşılığı olan 1 0 oluyordu. 0'ı aşağı yazıyordum. 1'i elde olarak yana atıyordum. 1 ile 1'in toplamı tekrardan 1 0 yaptı. 0'ı koydum. 1'i elde olarak yana attım. 1 ile 0'ın toplamı 1 oldu. 0'ı direkt yazdım. 1'i direkt yazdım. 0'ları da yazdım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynısı yine çıkmış oldu. İstediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkisi de gayet kolay. Size kalmış. Şimdi kısaca bir tekrarını yapalım arkadaşlar. 1'e tümleyen neymiş arkadaşlar? Sayıda birleri 0, sıfırları 1 yapma işlemiymiş. 2'ye tümleyen ne arkadaşlar? Sayıya sağdan gelerek bakıyoruz. İlk 1 dahil olmak üzere altını çiziyoruz. Geri kalan kısmı arkadaşlar sıfırları 1, birleri 0 yaparken bu altını çizdiğimiz kısmı ise aynen yazıyoruz. Bu kadar basit. Peki bir ikinci yöntemi daha vardı arkadaşlar. O neydi? Direkt 1'e tümleyeni alıyorduk. Yani birleri 0, sıfırları 1 yapıyoruz. Ardından da 1 ile topluyoruz. İstediğimizi yapabilirdik. Aralarında hiçbir fark olmadığını burada göstermiştik. Şimdi asıl önemli olan yere geçelim arkadaşlar. Yani tümleyen yöntemiyle çıkarma işlemi yapmaya bakalım. Buraya ben x ve y diye iki tane sayı yazdım arkadaşlar. Çünkü bence öğrenmenin en iyi yolu örnek çözmektir. Bu yüzden örnek üzerinde anlatacağım. İlk olarak da 2'ye tümleyen yöntemiyle çıkarmaya bakalım. Şimdi ben buraya x ile y'yi çıkarma işlemi olarak yazdım arkadaşlar. Kuralları inceleyerek gidelim. İlk kuralımız neymiş? Çıkarılan sayı ile çıkan sayının 2'ye tümleyeni toplanılır. Yani şunu söylüyor arkadaşlar. X'i aynen yazıyoruz. Yani ilk sayıyı aynen yazıyoruz. X'i yukarıdan yazıyorum. 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0. Y'yi ise arkadaşlar 2'ye tümleyeni alıp toplayacakmışız. 2'ye tümleyeni alalım. Nasıl yapıyorduk? Sağdan ilk 1'i buluyorduk. Oraya kadar altını çiziyorduk. Zaten ilk sayımız 1'miş. Bu 1'i aynen tutup diğerlerini ters çeviriyorduk. Yani 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1 olmuş olacak. Bunu da geldim altına yazdım arkadaşlar. 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1. Sonra bunları topluyoruz. 0 ile 1'in toplamına 1 geliyor. 0, 0, 0 oldu. 1 ile 1'in toplamı 2'nin karşı olan 1, 0 oluyordu hatırlarsanız. 0'ı yazıyorduk. 1'i elde olarak yana atıyorduk. 1 ile 0'ın toplamı 1 oluyor arkadaşlar. 1 ile 1'in toplamı 1, 0 oluyor. Ne yapıyoruz? Yine 0'ı yazıp 1'i elde olarak yana atıyorum. 1 ile 1'in toplamı 1, 0 yapıyordu. 0 ile işleme devam ediyordum. 1'i de elde olarak yana atıyordum. 0 ile 1'in toplamı 1 çıkıyor. 1 ile 0'ın toplamı 1 olur. 1 ile 1'in toplamı 1, 0 çıkıyordu. 1'i elde olarak yana attım. 0'ı aşağı yazdım arkadaşlar.
Tekrardan 1 ile 1'in toplamı 1 0 çıkıyor. 1'i elde olarak yana atıyorum. 0 ile 0'ı toplamından da 0 geliyor. 1'i de direkt aşağı indiriyorum. Şimdi ikinci şık arkadaşlar, yani ikinci kural A ve B olmak üzere ikiye ayrılmış. Neye göre ayrılmış arkadaşlar? Eğer şu en soldaki elde varsa arkadaşlar A şıkkını, eğer bu elde olmasaydı da B şıkkını uygulayacaktık. Tekrar söyleyeyim, şu eldelerin bir önemi yok arkadaşlar. Sadece en soldaki eldeye bakıyoruz. Bizde şu an elde olduğu için biz A şıkkını uygulayacağız. A şıkkında ne demiş arkadaşlar? Eğer en soldaki basamakların toplanması sonucunda elde değeri oluşursa bu değer atılır. Bulunan sonucun pozitif olduğu kabul edilir. Yani şu 1'i atıp arkadaşlar artı koyuyoruz. X'ten Y'yi çıkarma işlemimiz buymuş. Peki eğer elde işlemi yoksa arkadaşlar. Şimdi bu elde olduğu için arkadaşlar şu anlama geliyor. Pozitif bir sonuçmuş ve yani X Y'den büyükmüş. Bu A şıkkının örneğiydi. Bir de bunun tam tersi olan Y'den X'i çıkarıp bakalım. X daha büyük bir sayı olduğuna göre arkadaşlar bu da negatif olacak. Yani B şıkkının örneği olacak. Peki eğer elde olmazsa ne yapıyormuşuz? Onu bir bakalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kuralımız neydi ilk kuralımız? Çıkarılan sayı ile çıkan sayının ikiye tümleyin toplanır. Yani y'yi aynen yazıyoruz. 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1. Bu sefer x'in tümleyeni alıp toplayacağız arkadaşlar. Tümleyeni nasıl yapıyorduk? Hatırlarsınız ilk 1'e kadar altını çiziyordum. Sonra bunları aynen yazıp diğerlerini de ters çeviriyordum. Yani 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0 olmuş olacak. Onu da bunun altına yazıyorum. 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0. Sonra bunları topluyorum. 1 ile 0'ın toplamından 1 geldi. 1 ile 0'ın toplamından 1 geldi. 0 ile 1'in toplamından 1 geldi. Yine 1 geldi. 0 ile 0'ın toplamından 0 geldi. 0 ile 1'in toplamından 1 geldi. 1 ile 0'ın toplamından 1 geldi. Gördüğümüz gibi arkadaşlar burada A şıkkında olduğu gibi elde olayı olmadı. Ne dedik? Elde olayı olmayınca B şıkkına bakıyoruz. B şıkkında ne diyor arkadaşlar? Eğer elde değeri oluşmazsa sonucun negatif olduğu kabul edilir ve toplama sonucunda elde edilen değerin iki tümleyeni alınır ve bulunan değerin önüne eksi işareti konulur. Yani şöyle arkadaşlar, sonucun 2'ye tümleyeni alacağız. 2'ye tümleyeni nasıl alıyorduk? Sağdan ilk bir altını çiziyorduk. Geri kalanını ters çeviriyorduk. Yani 0, 0, 1, 0, 0, 0. 1'i ise aynen yazıyorum ve başına eksi koyuyorum arkadaşlar.
Yani sonucumuz negatifmiş arkadaşlar. Biz de zaten bunu bekliyorduk. Çünkü x daha büyük bir sayıydı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit. Sadece kuralları uyguluyoruz. Kuralları bilmeniz yeterli oluyor. Ne yaptık arkadaşlar? Yine bir özetleyelim. İlk sayıyı aynen yazdık. İkinciyi çıkaracağımız sayı ise tümleyeni alarak yazıp sayıyı topladık. Eğer toplama sonucunda en solda bir elde değeri varsa ne yapıyoruz? Eldeyi atıp artı işareti koyuyoruz. Eğer toplama sonucunda burada olduğu gibi bir elde olayı yoksa arkadaşlar ne yapıyoruz? Sonucun tümleyeni alıp başına eksi işareti koyuyoruz. Bu da B şıkkının örneğiydi. Şimdi arkadaşlar bir de bir tümleyen yöntemiyle çıkarmaya bakalım. Bu da arkadaşlar hemen hemen çok benzer. Sadece ufak tefek değişiklikler var. Hemen onlara da bakalım. Yine X ile Y üzerinden anlatacağım arkadaşlar. Yine ilk önce X'ten Y'yi çıkaralım. Birinci kuralımız aynı arkadaşlar. Sadece ne fark var? Orada 2'ye tümleyeni alıyorduk çıkan sayının. Burada ise 1'e tümleyeni alacağız. X'i aynen yazıyorum. Yukarıdan bakarak yazıyorum. 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0. İkinci sayıyı ne yapacaktık arkadaşlar? Tümleyeni alacaktık. Yani y'nin tümleyeni alıyorum. Ama 1'e tümleyeni alıyorum bu sefer. 1'e tümleyen neydi? Direkt sayıyı sıfırlarını 1, birlerini 0 yapma işlemiydi. Yani 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0 çıkıyor arkadaşlar. Onu direkt altına yazıyorum. 0, 1, 1, 1, 1, 1, 0. Burada bir yanlışlık yapmışız arkadaşlar. Şurası da 0 olacaktı. Şurayı 0 diye düzeltiyorum. Burayı da 0 yapıyorum. Alt alta topluyoruz bunları. 0 ile 0'ın toplamı 0 oluyor. 0 ile 0'ın toplamı yine 0 oldu. 1 ile 1'in toplamı 1 0 yapıyordu. 0'ı yazıyorum. 1'i elde olarak yana atıyorum. 1 ile 0'ın toplamı 1 oluyor. 1 ile 1'in toplamı 1 0 oluyor. Ne yapıyorum yine 0'ı atıp 1'i elde olarak yana atıyorum. 1 ile 1'in toplamı yine 1 0 oluyor. Hemen ne yapıyorum? Elde olarak 1'i atıp 0 ile işleme devam ediyorum. 0 ile 1'in toplamı 1 oluyor. 1 ile 0'ın toplamı 1 oluyor. 1 ile 1'in toplamı da 1 0 oluyor arkadaşlar. Yine 0'ı attım. 1'i elde olarak yana koydum. 1 ile 1'in toplamı ne oldu? 1 0 oldu. Yine elde çıktı. Elde yazdım. 0 ile işleme devam ediyorum. 0 ile 0'ın toplamı 0 oldu. Eldeyi direkt aşağı indirdim.
Şimdi burada da yine aynı mantık var arkadaşlar. Yine en sonda, en sol tarafta bir elde işlemi varsa A şıkkını, eğer elde işlemi yoksa da <clears throat> B şıkkını yapıyoruz. Buradaki mantıkta dediğim gibi şu arkadaşlar. Eğer elde varsa pozitif sonuçlu bir çıkarma işlemidir. Elde olayı yoksa da negatif sonuçlu bir çıkarma işlemidir. Burada elde olduğu için biz A şıkkını yapacağız arkadaşlar. Ne diyor A şıkkında? Eğer sonuç elde çıkarsa sonuç artı kabul edilir ve elde baştan alıp sondan toplanır. Yani şu eldeyi buradan atıyoruz arkadaşlar. Şuraya getirip topluyoruz. 0 ile 1'in toplamı 1 çıkıyor. 0'ı direkt indirdim. Zaten gerisini direkt indiriyorum arkadaşlar. İşlemimiz buymuş. Başına da artıyı koyduk arkadaşlar. Şimdi bunun tam tersini yapalım. Yani y'den x'i çıkaralım arkadaşlar. B şıkkını kullanmak için. Bu da B şıkkının örneği olacak. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk kuralımız neydi? İlk sayıyı aynen yazıyorduk. Bu sefer y'yi aynen yazıyoruz. 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1. Bu sefer ne yapıyoruz? X'in tümleyeni alarak yazıyoruz arkadaşlar. Ama ne tümleyeni? 1'e tümleyeni alıyoruz. Yani direkt 1'leri 0, 0'ları da 1 yapacağız. Ne oluyor o zaman? 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1. Bir kontrol edelim. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1. Evet. Bunu direkt aynen yazıyorum arkadaşlar. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1. Yine bunları alt alta topluyorum. 1 ile 1'in toplamı 1, 0 çıkıyordu. 0'ı yazdım. 1'i 50 olarak yana attım. 1 ile 1'in toplamı yine 1, 0 çıkıyor. 1'i 50 olarak yana atıyorum. 0 ile işleme devam ediyorum. 0 ile 1'in toplamı 1 çıktı. Buradan direkt 1 geldi. Buradan direkt 1 geldi. 0 çıktı. 0 ile 1'in toplamından 1 geldi. 1 ile 0'ın toplamından da 1 geldi. En solda bir elde olmadığı için arkadaşlar bu sefer B şıkkını yapıyoruz. Yani şurada elde olması bizi ilgilendirmiyor. Biz en soldaki elde bakıyoruz. Eğer sonuç elde ile çıkmazsa eksi kabul edilir ve sonucun 1'e tümleyeni alınıp başına eksi koyulur. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt bunun 1'e tümleyeni alıyoruz bu sefer. Ne yapacağız? Yani 1'leri 0, 0'ları 1 yapacağız. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0 ve başına eksi koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuralları bildikten sonra herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Direkt kuralları uyguluyoruz. Bu iki yöntem arasında biraz farklılıklar var. A ve B şıklarında biraz farklılıklar var. Bunları iyice inceleyin arkadaşlar. Bunları öğrenin. Buna bağlı hatalar yapmayın.
Gördüğünüz gibi aslında temel olarak aynılar. Ne yaptık? İlk önce ilk sayıyı aynen yazdık. İkinci sayının tümleyeni alıp topladık. Topladıktan sonra elde çıkıyorsa A şıkkını, çıkmıyorsa da B şıkkını uyguluyorduk. Dediğimiz gibi A şıkkı pozitif sonuçlar içindi. B şıkkı da negatif sonuçlu örnekler içindi. Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi bu iki yöntemi de iyice inceleyin. Farklarına iyice bakın, karıştırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.